Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği Karavan Park projesiyle tatilciler hem sağlıklı hem de güvenli tatil yapmanın keyfini çıkarıyor.
Antalya'dan İsveç Göteborg'a kadar çok fazla karavan parkında kaldım. Çok güzel bir işletme yapılmış. Personeller çok güzel. Girişteki arkadaşlarımız hem gençler hem çok nazikler, çok kibarlar. Her şey düşünülmüş. Karavanımızı hiç yerinden hareket ettirmeden hem gri suyunu, hem temiz suyunu, hem elektriğini çok kolay bir şekilde tedarik edebiliyoruz.
Bütün temiz su, pis su giderlerimiz, elektrik takviye kablolarımız her araç için, her karavan için çok güzel düşünülmüş. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne tekrar tekrar teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bize en büyük avantajı güvenilir olması. Biz karavancı olarak çok yer gezdik ama bu kadar güvenilir bir yer, bu kadar konfora sahip bir yer görmedik. Hatta herkese de bunu tavsiye ettim. Çok imkan var. Çadır alanından dahi çok fazla imkan var.
Ben Almanya'dan geliyorum. Karavan park olmadan ister istemez yapılmaması gereken şeyler, sularını istediği yere boşaltıyorlardı. Onlardan tabii pislik, koku meydana geliyordu. Bunlar çok kötü bir şeyler. Antalya Büyük Belediye'ye çok teşekkür ediyoruz. Bunlardan kurtardılar bizi. Muhittin Böcek Bey'e ayrıca teşekkür ederiz. Böyle bir yeri düşünüp de buraya yaptığı için.
Antalya için çalışıyoruz.